Cumhuriyet Halk Partisi son dönemde umut olmak için yola çıktı. Özellikle son bir yıldır Özgür Özel'le birlikte bütün Türkiye'de çok önemli bir ivme kazandı. Lakin mevki mevki bakıldığında, il il bakıldığında, ilçe ilçe bakıldığında sıkıntılar var. Bu sıkıntılardan bir tanesi de Muğla ve ilçeleri. İlçe kongrelerinin başladığı süreçten bu yana il kongresiyle artık zirve yapmış durumda bir kriz yaşanıyor Cumhuriyet Halk Partisi Muğla örgütünde. Doğal olarak Muğla örgütünde yaşanan kriz e, üstte de gidecek ve genel merkezde de sıkıntı yaratacak. Çünkü Muğla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani kalesi denilebilecek bir nokta. Eğer burada da kriz varsa o zaman diğer yerlerde neler vardır kim bilir. İşte bu soruların sonucunda Muğla İl Kongresi'ndeki krizi e, ve hem önce aday olmuş ama sonrasında da adaylıktan vazgeçmiş, caymış bir isimle birlikteyiz. Mehmet Kubilay Özcan. E, aslında e, ben böyle eleştirerek başlayacağım Mehmet Kubilay Özcan'ı. Çünkü bir yola çıkmıştı, birilerine umut olmuştu. üç kişi, beş kişi, on kişi hiç fark etmez. O üç kişinin, beş kişinin, on kişinin umudunu yok etti diye başlayacağım. Bakalım böyle bir sert girişle nasıl yanıt verecek. Hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Fatih Bey, hoş bulduk.
Özellikle sert giriş yaptım. Aynı e, eleştiriyi Hasan Balı için de yapıyorum. Yani ben delege olsaydım size ya da Hasan Balı'ya oy verecektim. Ve doğal olarak benim oy verme hakkımı engellemiş oldunuz adaylıktan vazgeçerek.
Evet.
Önce neden aday oldunuz? Sizi hangi e, durum, bu hangi motivasyonla aday oldunuz? Onu anlatır mısınız?
Tabii ki. Ben önce böyle bir fırsat verdiğiniz için size çok teşekkür ederim ve izleyicilerimize de saygılarımı, sevgilerimi iletmek istiyorum. Böyle başlamak istiyorum. Neden aday oldum? Öncelikle son dönemlerde Türkiye'de, ülkemizde siyasete ve siyasetçiye saygı azaldı. Aslında bunun sebebi olarak da ben siyasetçileri görüyorum. Çünkü siyaset kurumunun bunda çok bir etkisi yok. Neden aday oldum? Muğla'da Cumhuriyet Halk Partisi yüzde elli beş oranında güçlü bir oy desteği olan parti. Ancak il örgütü anlamında baktığınız zaman o yüzde elli beşlik oranla doğru orantılı, ona uygun bir il örgütü ağırlığı olmadığı görülüyordu. Ben de bu düşüncelerle bir de çok eski bir Cumhuriyet Halk Partisi bayraktarı bir ailenin evladı olarak böyle bir sorumluluk almak istedim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerini, ilkelerini esas alarak şehrime, partime daha bir yetkiyle hizmet edebilmek amacıyla böyle bir karar aldım. Arkadaşlarımızla da konuşarak böyle bir yola çıktık.
Aslında o kadar güzel bir şey söylüyor ki e, Cumhuriyet Halk Partililik bir gelenek. Yani çoğunlukla işte babadan, aileden e, çocuklarına geçer ve o sülale işte Cumhuriyet Halk Partili olur. İşte diğer gruplar eskiden baktığımızda Adalet Partili olur. Şimdi işte A K P'li oluyor.
Evet.
Bu, bu bir gelenek veya Milli Selamet Partisi, o, yani bizim e, kuşak onu o şekilde değerlendirdi. Baba hangi partidense çocuklar da o partiden olurdu. Genelde bir gelenektir ki Muğla aslında Demokrat Parti kökenli bir ilimiz.
Evet. İlimiz doğru. Bizim şöyle, e, dedem rahmetli Mehmet Özcan e, yaşarken İsmet İnönü'yü evimizde ağırlamış bir ailenin, hani öyle bir Cumhuriyet Halk Partililik bizde var. Amcam da aynı şekilde e, belediye başkanlığı yapmıştı. Ve ben bugüne kadar hep, yani e, laf olsun diye değil, gerçekten hani kırk yıllık e, partililiğim süresince ailemden de öyle gördüm. Daha önce de bunu hep ifade ettim. E, parti aidiyeti ve partinin kurumsal kimliği her zaman kişisel e, çıkarlarımızdan, kişisel e, ikballerimizden önce geliyordur. Ben bunu e, hep esas alınması gerektiğini e, düşünüyorum. Bir de e, örgütün güçlenmesi gerektiğine inanıyorum. Yani Muğla'da, e, belki de Türkiye'de, biz hani kendi e, ilimizi biliyoruz. E, örgütün güçlü olmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, insanlardan daha iyi bir güven e, alacağını, daha e, elde etmek istediğimiz sonuca daha ayaklarımız yere basarak ve hani içimize sindire sindire e, yürüyeceğimizi ve bu yolda iktidarı daha sağlam e, elde edeceğimizi düşünüyorum. Tabii ki biz, evet, e, yani biz otuz bir Mart iki bin yirmi dört e, yerel seçimlerinde belediyeler anlamında e, ülkenin yüzde altmış beşini e, kapsayan bir çoğunluk elde ettik.
Siyaset bilimi de bunu gerektiriyor zaten.
Burada elbette ki genel iktidara gelmemizde en büyük bizim şeyimiz, desteğimiz kazandığımız belediyelerdeki sosyal demokrat belediyeciliği, Halk Partisi belediyeciliğini insanlarla buluşturmak olacak. Burada e, anmak istiyorum e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Ekrem İmamoğlu, e, Sayın İmamoğlu nasıl ki Türkiye'de bir model geliştirdi belediyecilik anlamında, e, işte kent lokantalarıyla, efendim kreşler açarak ve bu bütün ülkeye yayıldı. Bizim belediyelerimiz bunu örnek aldılar. Ben de aslında Muğla'da güçlü bir örgüt yapısı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bir örgüt yapısı oluşturarak bir Türkiye'de model olma iddiasıyla aslında Yola çıkmamın sebeplerinden birisi de buydu. E, örgütümüzü güçlendirmek için küçük e, dokunuşlar yapılması gerektiğini e, düşünüyorum. Delegelerimizden başlayarak e, aitlik ve sahiplik duygularımızı geliştirmek gerektiğini e, düşünüyorum. Bunun için de e, partililerimizi, üyelerimizi, delegelerimizi e, belli bir görevle sınırlı olarak ondan sonrasında e, unutulan insanlar değil, e, sürekli partiyle iç içe olan, sürekli bir takım hizmetler verdiğini gören ve bunun da karşılığını partide e, teşekkürle, e, taltifle görebilen insanların olması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle e, hiçbir zaman kendimi ilk olarak şeye almadım, e, öne almadım. Şimdi parti aidiyeti deyince e, bunu birkaç kere daha söylemiştim. E, Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığım e, biliyorsunuz söz konusuydu. O zaman da e, bizim e, sekiz aday aday arkadaşımız aslında ondu. İki tanesi çok bilinmediği için söylüyorum sekiz diye. E, kabul görmedi genel merkezimiz tarafından ve e, genel merkezimiz Bodrum Belediye Başkanı olan e, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ı, Sayın Aras'ı e, aday gösterdi. O zaman e, diğer aday adayı olan arkadaşlarımızdan birkaçı beni aradılar ve bu işi içine sindiremediklerini, e, bir basın açıklaması yaparak e, bunu kabul etmediklerini e, beyan etmemizi hep birlikte istediler. Ben kendilerine şunu söyledim, yani bunu bizim içimize sindirmemiz, sindirmememiz çok önemli değil. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi bir karar almış, bir aday açıklamış ve bizim üstümüze düşen görev adayımızın arkasında durarak partimizin başarısı için el birliğiyle çalışmaktır. Ben böyle bir açıklamada kişisel olarak yer almam. Ee, size naçizane önerim de e, dedim böyle bir şeye lütfen e, girmeyelim, tevessül etmeyelim. Çünkü e, bugün öfkeyle bunu yaptığımız zaman aslında belki o öfkemiz dindirilecek ama partimize zarar verecek, fayda vermeyecek en azından. E, dolayısıyla böyle bir şeyi istemiyorum dedim. Yani e, partimizin kurumsal kimliği her zaman e, benim için kişisel, hepimiz adına kişisel e, ihtiraslarımızdan, kişisel beklentilerimizden e, daha önde gelen bir e, durumdur.
Peki e, il kongresine geldiğimizde neler oldu? Yani neden bir anda vazgeçildi ki e, adaylık e, süreciniz hani son ana kadar da aslında e, vazgeçmediniz. Salonda aslında bu karar verildi galiba, değil mi?
E, şöyle, ben bunu vazgeçiş olarak asla nitelendirmiyorum. E, seçime girmeme kararı aldım. Diğer aday arkadaşım Hasan Balı da aynı şekilde seçime girmeme kararı aldık. Bu kesinlikle bir vazgeçiş değil. Aslında bir mücadelenin işaret fişeğinin ateşlenmesi olarak düşünmenizi istiyorum. Siz sözlerinizin başında ben ya size ya Hasan Balı'ya delege olsam oy verirdim demiştiniz. Bunun için de öncelikle çok teşekkür ederim. Çünkü bu tür destekler hakikaten çok kıymetli. Ben kongre salonunda, dışarıda, bahçede birçok ilçeden, yani Ortaca'dan, Dalaman'dan, Marmaris'ten, Fethiye'den, Bodrum'dan birçok delege arkadaşlarımız bizzat benimle görüştüler ve bu desteklerini bana bildirdiler. Biz dediler, yani sizi destekliyorduk, sizin il başkanı olmanızı istiyorduk. Bu dediler şeyiniz, e, adaylıktan çekilmeniz bizi çok e, hayal kırıklığına uğrattı. Kırgınız size dediler. Ve ben hepsine tek tek aynı şeyi söyledim. Bir kere daha buradan da söylemek istiyorum. E, kesinlikle bu bir vazgeçiş değildi. O günkü koşullarda aslında şunu e, düşündük ve istedik. Hasan Balı arkadaşımla birlikte e, diğer arkadaşlarımızla da, yani görüştüğümüz konuda beraber hareket ettiğimiz arkadaşlarımızla e, aynı kararı vererek bu şekilde hareket ettik. Her ikimiz e, şeyden çekildik. E, seçime girmeme kararı aldık.
Adı.
Buradaki amacımız şeyin e, diğer arkadaşımız şimdi il başkanı olan e, Nail Kızıl'ın ne kadar destek gördüğünü veya görmediğini aslında ortaya koymaktı. Şimdi Nail Kızıl e, biliyorsunuz yirmi Eylül'de Menteşe İlçe e, Başkanlığı seçiminde tek başına adaydı. Tek aday olduğu halde o gün Menteşe ilçesindeki delegelerimizin katılımı hayli yoğundu ve bu delegelerimizin katılımının neredeyse tamamıyla da Nail Kızıl ilçe başkanı seçilmişti. on dokuz Ekim'de ise delegelerin e, neredeyse yarısı,
Yani hep e, espri yapıyorlar. E, insanın da gücüne gidiyor tabii. Diyorlar ki yani tek kişilik bir e, seçimde neredeyse kazanamayacaktı.
<laughs> evet evet yani tabii şimdi şöyle e, ya o gün çok e, olmayacak işler yaşandı.
Yani espri belki ama ama acı bir espri.
Akşam üzeri saat e, on beş otuz gibi, üç buçuk gibi e, bahçede duruyoruz arkadaşlar. İşte delege arkadaşlar diyorlar biz sıraya girelim, e, oyumuzu kullanalım. Kime oy vereceksiniz dedim. Liste, liste yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani insanlar oy vermeye gidiyorlar ama bir liste çıkmamış henüz. Liste görülmemiş. Bence o listenin çıkarılmamasının da sebebi E, tepkileri ötelemek. Çünkü artık o liste çıktıktan sonra ve o gün seçim olduktan sonra inanın ki bugüne kadar ben yolda partili partisiz siyasetle ilgilenen, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir şekilde e, gönül vermiş, üye olmuş birçok insanla e, böyle bir liste mi olur e, sorusuyla muhatap oluyorum. Elbette ki bu e, soruyu cevaplaması gereken kişi ben değilim. E, bu sorunun e, cevaplanması gereken kişilerle e, baba ocağımızda, evimizde yapacağımız danışma e, kurulu toplantılarında zaten e, bu soruyu en ince detaylarına kadar konuşup e, sebeplerini öğrenmeye çalışacağız. Ben eğer il başkanı adayı olsaydım e, ve bana böyle bir liste ile seçime girmem söylenseydi, çok samimi söylüyorum, beni il başkanı adayı olarak görmek isteyen insanlara teşekkür ederim. Ben böyle bir listeyle il başkanı adayı olmam diye bunu çok samimi söylüyorum, e, söylerdim. Burada çünkü önemli olan bizim kişisel makam, mevki, nereye geldiğimiz değil, e, işi layıkıyla e, yapabilmemiz. Her zaman biz e, demokrasiden bahsederiz, liyakatten bahsederiz ama e, sözlerimiz, eylemlerimizle e, uyuşmalı diye düşünüyorum. Liyakat anlamında da, demokrasi anlamında da sözlerimizi eylemlerimizle desteklersek e, daha inandırıcı oluruz. Bizim e, örgütümüzün güçlenmesi aslında mevcut belediye başkanlarımızı da koruyan ve güçlü hale getiren bir e, yapı olacak. Ben öyle inanıyorum ve bu konudaki inancımı da asla kaybetmiş değilim. Çünkü belediye başkanlarımız, daha önce de söyledim, örgütümüz güçlü olduğu zaman herhangi bir sorun karşısında kendilerini daha iyi savunabilecekler ve örgütün gücüyle kendilerini daha güvende hissedeceklerdir. Bunu görüyorsunuz işte Türkiye'de genel başkanımız bir e, belediye ile ilgili sıkıntı olduğu zaman çıkıyor, diyor ki ben belediye başkanıma güveniyorum ve onun arkasındayım. Aynı şekilde bütün illerimizde de ve biz Muğla'da yaşadığımız için Muğla'da da biz eğer belediye başkanlarımıza sahip çıkarsak, belediye başkanlarımızı sürekli medyanın, rakiplerin önüne atar gibi davranmazsak aslında hem onları korumuş olacağız hem örgütümüzü güçlü hale getirmiş olacağız. Güçlü örgütün yolları e, neler olması gerektiği ben e, seçim kampanyası sürecinde delegelerimize çok detaylı olmasa da ana hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Bunları gene anlatacağız, gene konuşacağız ve sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne olursa olsun e, Muğla'da, öncelikle Muğla'da güçlü bir örgüt yapısıyla buluşturup daha sonra da bunu Türkiye'de örnek bir model haline getirme iddiam, inancım hiç eksilmeden artarak devam ediyor Sayın Bozoğlu.
Evet, e, tabii ki Mehmet Kubilay Özcan'ın e, konuşmasından, e, o geleneksel yapıyı alıp iç, içselleştirip bugüne doğru taşımasından ve yarına gönderme yapmasından anlıyorsunuz ki aslında e, muhalif olsa bile onu da belli bir düzeyde ve belli bir kalitede yapmaya niyetli. Umarız siyaset bu şekilde kaliteli e, devam eder. Özellikle Muğla'da tabii biz burada yaşadığımız için.
Evet.
E, çok kısaca Bodrum'un tavrı ile ilgili de çok kısaca onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bodrum'un tavrı e, şöyle, gene örgütü öncelikli e, ele almak gerektiğini düşünüyorum. Bodrum'dan gene tabii ki Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarımız sonuçta e, listelerde yer alanlar hepsi bizim yol arkadaşımız, hepsi partilimiz, hepsi üyemiz. Bu anlamda çok kıymetli. Ancak seçilmiş bir örgüt var ve bu örgütün görüşü alınarak bu örgütle birlikte hareket etmek e, gerektiğini düşünüyorum. Yani kurultay delegesi olarak artık belediye başkanlarımız yazılmasın. Bizim ilçe örgütümüzde ilçe başkanlarımız bu işe emek vermiş, yıllarını partiye hizmet ederek geçirmiş insanlar eğer kurultay delegesi olursa, kurultay delegeliği nedir? Evet, kurultay delegeliği sürekliliği olmayan ama partinin en üst organlarını e, seçecek e, bir şeydir, listedir. Ve bu listenin ben daha böyle partinin içinde daha emeği geçmiş, daha liyakatle, daha süzerek bu işi yapabilecek insanlardan e, oluşması gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki gençlerimizin enerjisi e, daha olgun yaştakilerinde tecrübesiyle bir e, potada bunu eriterek aslında yapmalıyız. Çünkü belediye başkanı arkadaşlarımız e, hepsi aslında, hep söylüyorum, yumurta kabuğundan çıkmadılar. Hepsi de örgütün içinden bir şekilde çalışarak ama ilçe başkanlığı yaparak ama yapmayarak ama atama yöntemiyle ama ön seçim yöntemiyle bizim örgütümüzün içinden çıkıp gelen insanlar. Bizim bu insanları her zaman sahiplenerek onlara güç kuvvet vermemiz lazım, destek vermemiz lazım. Ancak onların da örgütün gücünü, örgütün e, olumlu eğer iyi olursa, güçlü olursa kendilerinin de daha güvende olacağını bilerek e, hareket etmeleri lazım. Yani belediye başkanlarımız da örgütün aslında iki tarafında e, kendi yönlerinden hatalı olan tutumları e, olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bunlarla ilgili çok hani kamuoyunda e, konuşmak istemiyorum. Bunu e, Parti terbiyem de buna izin vermiyor. Bunların hepsini baba ocağımızda, evimizde yapacağımız toplantılarımızda dile getireceğiz. En ince detayına kadar, ayrıntısına kadar dile getireceğiz. Artık siyasette, daha önce de söyledim, kapı arkası siyaseti bizim bırakmamız lazım Sayın Bozoğlu. Samimi olmamız lazım. Neyse fikrimiz, bunu söyleyebilmemiz lazım. Eğer demokrasiye inanıyorsak bunu zaten söylemek en büyük erdem. Ve birbirimize saygılı olmamız lazım. İlla herkes bir kişiyi desteklemek, bir kişiyi beğenmek, bir kişiyi e, üste çıkarmak zorunda değil. Bırakın üç tane aday varsa, üçünü de kim istiyorsa e, onu desteklesin. Beş tane varsa hangisini istiyorlarsa onu desteklesinler. Yani biz birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Hepimiz her ortamda, ama ayrıla ayrıla da kaybediyoruz.
Kaybediyoruz.
Yani gerçekten bunun önüne geçmemiz lazım diye düşünüyorum. Ben bu anlamda samimiyetle birleşe birleşe kazanmak için elimden ne geliyorsa bugüne kadar yapmaya çalıştım. Bundan sonrasında da en az bu kararlılıkla yapmaya devam edeceğim.
Aslında söyleyecek son söz de bu olsa gerek. Evet. E, bu sözün üzerine çok fazla bir şey söylenmese gerek. E, evet, birleşe birleşe kazanılması gerekiyor. Eğer şu andaki iktidara karşı bir e, mücadele veriliyorsa e, demokratik ortamda demokratik seçenekler sunarak bu mücadelenin devam etmesi, bu direnişin devam etmesi gerekiyor ve sonuçta da e, sol, sosyalist, e, sosyal demokratların bir araya gelip işte yeni bir akım oluşturması gerekiyor. Başka da çaresi yok. Onun dışındakilerin e, yapıla, onun dışında yapılabilecek her şey boşa gidecektir. Sadece birilerini kıracaktır, bazı örgütleri yaralayacaktır. E, bunun da kimseye faydası olmayacaktır. Türkiye'ye hele hiç faydası olmayacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee,
Ee, Genel merkezimiz, başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere Türkiye'de iktidar olmak için bu kadar büyük bir çabayla her gün neredeyse mitingler yaparak koşturuyorsa, mücadele ediyorsa bizler de örgüt olarak kişisel ikballerimizi bir tarafa bırakıp ama bunu yaparken de gerçekten liyakatli ve gerçekten hak eden, bulunduğu makamın ağırlığını, efendim yetkisini taşıyacak ve e, o işte iyi ki dedirtecek e, yöneticilerle yol almamız gerektiğini e, düşünüyorum. Ben gene konuşmalarımda söylemiştim. Dedim ki ben eğer iki e, yıl sonunda bir dönem zaten yapıp ondan sonrasında genç arkadaşlara e, bırakmak gerektiğini düşünüyorum.
Görevler ne olursa olsun, yani bunlar sınırlı süreli olmalı, çok uzun olmamalı. Görev süremin sonunda şu sözü verdim bütün delege arkadaşlarımıza, konuştuğumuz ilçelerde partililerimizle. Bu sürenin sonunda biz iyi ki Mehmet Kubilay Özcan'ı il başkanı e, yapmışız, seçmişiz sözünü dedirtmek için sözü, bu sözü dedim sizlere çok gönül rahatlığıyla veriyorum. Gene aynı şeyi söylüyorum çünkü bizim için önemli olan biz değiliz. Bugüne kadar biriktirdiklerimizi, tecrübemizi, imbiğimizde topladıklarımızı bizden sonrakilere aktarabilmek, ilimize, ülkemize e, faydalı olabilmek. Mesleğim gereği de e, sürekli sahada olduğum için ve ekonominin içinde bulunduğumdan bu anlamda da hani çok yararlı olacağıma inandığım için bu yolda yürümeye çalışıyorum. Böyle bir fırsatı tabii ki böyle bir fırsatı verdiğiniz için de tekrar sizlere teşekkür ediyorum.
Yürümeye devam.
Güzel günlerde sosyal demokrat bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında da tekrar böyle bir yayın yapmak inşallah bizlere nasip olur, kısmet olur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah diyelim, yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz sokağın sesini sorduk. Ben sokak adına sert konuştum. Ee, Mehmet Kubilay Özcan da gayet itidalli, gayet nazik bir şekilde o sert konuşmamı yumuşattı göğsünde, hani futbolcu terimiyle e, ve kamuoyuna sundu. Yorum sizin.